Erik dalı gevrektir. Hani şey oluyor ya, herkes tek atıyor. Ne okuyamadım. Ben uyurken o ne? Hello. Arkadaşlar ben kendime şey yapmak istiyorum. Kendime... Ooo Cellat Bey. Cellat Beyciğim. Lan ya. Evet şimdi arkadaşlar akşam sahura özel kendime bilin bakalım ne yapacağım. Bugün sahura özel kendime sahur maskesi. Biliyorsunuz maskenizi taktığınız zaman, yüzünüze maskeyi taktığınız zaman yüzünüz maskeyi emiyor ve emmesiyle birlikte emdiği zaman da yüzünüzden içine girdiği için orucunuz bozuluyor. Bunu zaten biliyorsunuz.
Narin, burası çok önemli.
Abi asa geliyor. 12 Mehmet teşekkür ediyorum. Şimdi şöyle maskelerimiz var. Fakat ben maske yapmak istemiyorum çünkü. Kim o?
Sen yemek söyledin mi?
Aa unuttum lan.
Tamam tamam söylüyorum.
Sen mi?
Ha?
Sen mi söyleyeceksin?
Ya ben söyleyemem ki. Adresi falan yok. Neyse yayından sonra söylersin. Ben gelmeye gelirim.
Tamam. Arkadaşlar leke karşıtı var. Bak bu yapılabilir. Aydınlatıcı diyor. Tamam ben bunu yapacağım. <laughs> Oğlum bak. Bak ne kadar hızlı değişiyor şeyleriniz, tripleriniz. Bak sizi dövmeyeyim ha. Bu benim psikolojimi bozuyorsunuz ha. Türk Gökay teşekkür ediyorum. Pandalı mı? Arkadaşlar ben pandalı yapmak istemiyorum. Bakın en son pandalı yaptığım zaman, en son aslanlı yaptığım zaman neler olduğunu hatırlıyorsunuz. Fok balığına pok balığı dediniz. Pok balığı dediniz fok balığına. En son böyle oldu olay. Bak şimdi. Pandacığımızı açıyoruz. Arkadaşlar panda olmak istemiyorum ben. VIP teşekkür ediyorum. Ben bir yüzümü yıkamak istiyorum öncelikle. Işık ya daha kötü bir ışığım olamazdı. Daha kötü ışıklı bir tuvalet yapamazlarmış. O yüzden şuraya ışık koyan gerizekalı müteahhit kimse o müteahhit... Aa ben yasaklamıştım gerizekalı demeyi. Aa gene dedim. Ne yapacağız? Ilak irek. Evet. Ilak ezirek.
Geri. Zek. Alı. Ila. Kes. Rek. Geri. Zek. Alı. Ilak. Ez. Zirek. Ilak ezirek. Yürürken. Bir dilek yılımız olsun. Al işte. Al kardeşim. Teşekkür ediyorum kardeşim. Buraya mutlu mutlu heyecanlı heyecanlı geldim. Bana bunu okuttuğun için çok teşekkür ederim. Dile hadi dile, ne dileyeceksin? Hadi dile. Allah aşkına hadi dile. Hadi dile, ne dileyeceksin? Ben mutlu, huzurlu bir ömür diliyorum hepimiz için. Ailem ve ben için. Diğerlerinin canı cehenneme çünkü. Diğerlerine çünkü diğerleriyle benimle alakası yok. Sağ ol, teşekkür ederim canım. Ne demek, ne demek, ne demek canım. Biz de senin için. <laughs> Ben de sizin için ya. Ne demek? Kazım. Teşekkür ediyorum Kazım. Müslüm Akça teşekkürler. Tükürüm geldi. Tükürüm. Ben bir şey yapmam gerekiyor. Ben bir ışık alıp geleyim. Ne oldu var?